Kim oluyor kendisi?
E, eltim oluyor. E, kuaförde oğlumun kuaför e, kuaföre gittik. Kuaförde e, içeceğin içine bir şişe antidepresanı koyarak ben e, içer içmez anladım. Boğazlarım yandı. Ondan sonra salona gittik. Gelinle damat salona çıktı. Ben çünkü e, düğün daveti davetlisi olarak e, doktor arkadaşı vardı oğlumun. E, baktı ki benim ayaklarda şişmeye başlayınca beni direkt ambulansla hastaneye kaldırdılar.
Ne dediler?
Bana ilk söylenen beyin travması de teşhisi koyuldu. Tomografiler çekildi.
Diyorum, e, ilaç kullanmaya devam ediyorsunuz.
Evet, tansiyon hastası oldum. Raporlu antidepresana başlanıldı. Bu olayı çünkü asla affedemedim. En güzel oğlumun, gelinimin en güzel günlerinin zehir olmasıydı. Asla affetmeyeceğim, davamdan geri çekilmeyeceğim.